Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok merak ettim ama asla deneyemediğim bir şey deneyeceğiz. Ne deneyeceğiz? Suşi deneyeceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Sushi hayatımda hiç yemedim ve yani aslında hiç beğenmeyeceğimi düşünüyorum ama bir deneyimin olmasını istiyorum. O yüzden bugün sushi yemeye gidiyoruz. Telefonumdan konumuna baktım ve çok da uzak değil arkadaşlar. Şurada hemen yakınımızda bir yerde ama gene de arabayla gitmemiz gerekiyor. Yani yürüyerek bayağı uzak gerçekten. Şimdi hadi sushiciye gidelim. Ay arkadaşlar, üzgünüm biraz terledim ama maalesef ki yani yakın dedim. Evet, arabayla çok uzak değildi ama maalesef ki arabayı uzak park etmemiz gerekti ve benim yürümem gerekti. O yüzden çok yoruldum. Neyse, şimdi sushi'yi yemeye gidiyoruz. Burada bir sürü yemek dükkanı var ve ben buradaki yemekleri gerçekten seviyorum. Yani sadece burada galiba sushi'yi denemedim. Yani öyle diyebilirim yani. Şimdi en sondaydı galiba sushi, yanlış hatırlamıyorsam. Oraya doğru gidiyoruz. Burada acı sosla bir şey satan biri var. Evet. Ay. Evet. Şimdi geldik işte, burası sushici. Ay şu dekorlara bakın. Şu kediye bak. Şu kediye. Vay. Aa, merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne oldu, ne istemiştiniz? Acaba ben hiç sushi denemedim de. İlk deneyenler için ne önerirsiniz acaba? Ben bir karışık önerirdim ilk deneyenler için. Aa, peki bana bir karışık alabilir miyim? Tabii ki, siz oturun, ben hazırlayayım hemen. Tamamdır, teşekkürler. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hanımefendi de çok nazik gerçekten. Şu dekorlara bakın, şu etrafa bakın. Gerçekten yani Çin'de gibi hissettim. Yani çok böyle farklı bir ülkedeymiş gibi hissettim. Nasıl denir bilmiyorum tam olarak. Evet, şimdi yemeklerimiz hazırlansın Ben de hazırlandığında açarım. Evet arkadaşlar, şimdi açtım çünkü galiba şu anda hazırlandı. Ay çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba tadı nasıl olacak? Aslında ben bir peçete getirseydim keşke. Çünkü yani hani şey olursa, böyle çıkaracak falan olursam keşke peçete getirseydim. Neyse, evet çok heyecanlıyım. Hanımefendi buyurun. Ay düştüm ya. Ay gene düştüm. Ay iyi misiniz hanımefendi? İyiyim iyiyim, ben hep düşerim genelde. Şöyle buyurun. Şöyle buyurun, çubuklarınızı da vereyim. Ay teşekkür ederim. İlk defa çubuklarla yiyeceğim. Aslında ilk defa da olmuyor galiba. Biraz biliyorum. Ama çok beceremem. Hanımefendi içecek isterseniz şu tam kameranızın arkasında bir içeceğimiz var. Yani yosunlardan yapılmış bir içecek. Tadını sever misiniz bilmiyorum. Başka müşteri de gelmiyor herhalde. Aa, bu içecek yosunlardan mı yapılıyor? Ay. <laughs> Ay. Ne oldu hanımefendi? Yani <laughs> ay hiç güleceğim yoktu. Yosunlardan içecek mi yapılır ya? <laughs> Hanımefendi ben doğruyu söylüyorum ama. Ne? Doğruyu mu? Ay, yosunlardan içecek mi? Neyse, buraya arkadaşlar için her şeyi denemeye geldim. Arkadaşlar siz de eğer denemediyseniz ben tadına bakayım, bence öyle deneyin. Neyse size afiyet olsun. Teşekkürler. Hemen şurayı doldurayım. Ay gerçekten yeşilmiş ya. Tamam deneyeceğim. Deniyorum. Tamam. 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 Şimdi şuradan hangisini denesem? Almaya çalışıyorum. Anam niye alamadım ben ya? Evet alıyordum. Yani alamıyorsanız elinizle alabilirsiniz. Zaten bunlar çok şey değil yani. Bulaşmıyor. He, iyi o zaman. Ben şöyle şuraya bırakayım. Elini alsam daha iyi olacak galiba. <laughs> Şöyle. Tamam. Şimdi deniyorum arkadaşlar. Deniyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ben hazır değilim. Tamam.
Tamam. Şimdi deniyorum. 1, 2, 3. Oh. Iy. I, I, Şey yani özür dilerim arkadaşlar ya, bunun sizin karşınızda olmasını istemiyordum pek ama maalesef ki oldu. Zaten çok çiğnememiştim. Hemen tadı ağzıma geldi yani. Çok sorun olacağını zannetmiyorum. Ay, bu nasıl tat? Ben en iyisi bunu şöyle bırakayım. Ay, bardağa geldi. Gene bardağa geldi. Neyse. İçeceğimi tadacağım şimdi arkadaşlar. Bunun da aynı tatlı olmasını bekliyorum. Çünkü zaten az önce yediğim sushi'nin dışında böyle işlemden geçirilmiş yosun vardı. Yani o yüzden tadının benzeyeceğini düşünüyorum. Şimdi deniyorum. Aslında arkadaşlar bunda o kadar da abartılacak bir şey yokmuş. Yani bence o kadar da kötü değil. Deneyebilirsiniz çok merak ediyorsanız. Ama bence az önce yediğim sushi'yi denemeyin. Hanımefendi. Hanımefendi. Ha, ne oldu? Ne oldu kızım? Acaba benim bu diğer kalan sushi'lerin balığını pişirseniz. Ne? Pişirmek mi? Kızım sushi'nin amacı çiğ. Ya ama ben deneyeceğim diye geldim de zaten sevdiğim falan yok yani. Ben bunları böyle yemem yani. Belki bir ısırık falan alırım ama ay, yani çiğ hiç yemem ben galiba ya. Yani burada pişirici falan da yok ki. He, o zaman ne yapsak? Ne yapsak? Sen en iyisi bunları ben paket yapayım sana. Aa, paket yaptırabilir miyiz? Tabii tabii. Sonra sen bunları evde falan pişirip yersin. Ay çok sevinirim ya. Gerçekten çok sevinirim. Yani çok sağ olun derim. Şöyle o zaman ben kalkayım. Siz paket yapın bunları. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizinle konuşmak istedim. Tadı nasıl filan diye. Yani aslında Hiç kötü değildi desem yalan olur. Gerçekten iğrençti arkadaşlar. Bence yani özellikle hiç denemediyseniz veya sevmiyorsanız yani hiç denemeyin. Belki isterseniz ki böyle merakımı gidereyim, şey yapayım, ona bir şey diyemem. Ama bence dediğim gibi çok hevesli de olmayın yani. Beklentinizi çok düşük tutun. Çünkü çok güzel diyemem dediğim gibi. Ama şu çubuklardan almak istiyorum. Evde noodle falan yaparsam onlardan yemek istiyorum. Onlarla. Öğrenirim ben de birkaç video izleyip. Hanımefendi, paket yaptım. Hah, teşekkürler. Çok sağ olun. Şöyle buyurun vereyim. Ha, ben şu poşeti alabilir miyim? Tabii ki. Tamamdır. Şöyle telefonumu şöyle koyayım. Ne kadar tutmuştu? 100 lira. Ne? 100 lira mı? Şu 3 tanecik minnacık şeye. İçeceğiniz de var ve poşet de var ve paket kutusu da var. Ne? Kalbim kırıldı cidden. Neyse ben şöyle telefondan okutayım en iyisi. Şöyle buyurun. Teşekkürler. İyi günler hanımefendi. İyi günler. Evet arkadaşlar, bu maratonumuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani en azından bir merakımı gidermiş oldum. Bunu da sizinle paylaştım. Bu zaten benim isteğimdi. Bu bir şerefti benim için. Ay konuşamıyorum. Yani öyle. Belki bir dahaki videolarda şu acılı şeyi de deneyebilirim. Yani gerçekten bunu da merak ediyorum ama çok acı olduğunu biliyorum. Yani bazı deneyenler olduğunu görüyorum. Ben burada başka şeyler yerken gerçekten o kadar acı ki yani <laughs> neredeyse bu kulaklarından buhar çıkıyor. Ama sizin için her şeyi yaparım. Sizin için bunu da denerim. Sushi'yi de denedim. Şimdi ben bu poşettekileri evde ısıtıp onları da böyle ısıtıp deneyeceğim. Şimdi eve gidelim.
Ay ay. Ya abla ya ben çubuk almayı unutmuşum da. Çubuk da alacaktım. Onların parası var mı? Yok ya, benden olsun o çubuklar. Al sana çubuk veriyorum ya. Al oradakileri. Ha teşekkürler. Temiz değil mi bunlar? Temiz temiz. Tamamdır. Sağ ol. Sağ ol ya cidden yani teşekkür ederim. İyi günler tekrardan. İyi günler kuzum. Evet arkadaşlar, şimdi ben arkadaşımın evine geldim. Çünkü benim evimde ocak veya fırın biraz sorun çıkarıyor. Yani mutfaktan iyi değil. O yüzden şimdi arkadaşımın evinde bu suşileri ısıtacağım. Şimdi geleceğimden de haberi yok. Sürpriz olacak. Allah Allah, kim acaba? Oyunda oynuyordum tam ya. Öf. Çıkart. Merhaba kanka. Kanka. Ay, görüşmeyeli çok oldu. Evet ya. Yani özledim seni cidden. Girebilir miyim? Müsait mi? Evet evet, gel, müsait. Teşekkürler. Ben şimdi video çekiyordum da. Aa, video mu çekiyordun? Evet evet. Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Teşekkürler ya. Ben şimdi daha demin sushi denemeye gitmiştim de bir tane denedim, pişmediği için inanılmaz midem bulandı. O yüzden şimdi onları pişirmeye geldim de benim evde biliyorsun fırın, ocak falan çok iyi çalışmıyor. Biraz sorunlu ya. Aa evet evet biliyorum. Senin evde deneyebilir miyim diye soracaktım. Ay tabii deneyebilirsiniz. Ne münasebet. Şunu da şöyle kaldırayım. Çok fazla yer kapladı valla. Evet sen geçebilirsin. Yani rahat ol ya. Senin evin gibi. Ay çok teşekkürler vallahi. Şöyle ben geçeyim arkadaşlar. Oo, sen de oyuna başlamışsın. Evet ya, oyuna başlamıştım ben de. Bölmedik değil mi ya? Çok kusura bakma yani. Yok yok ya. Arkadaş daha önemli yani oyundan. Ay teşekkür ederim. Sen mutfağa geç, ben burada oturacağım. Yani zaten biliyorsun nasıl çalıştığını falan. Evet evet biliyorum. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi kamerayı şöyle koyuyorum.
Galiba telefondan tarif bakmak istiyordum ama maalesef ki sushi'nin tarifi pişmiyorken. Evet, şu anda çubukları da son anda fark ettim valla. Şunları da şöyle koyayım. Evet, şimdi sushi'lerimiz burada. Şimdi onları tavada mı pişirsem yoksa fırına mı atsam bilemiyorum aslında. O yüzden birisini tavada birisini de fırında pişireceğim. Şimdi açalım paketi. Tamam. Tabakla da verdi kadın ya. Birisini burada pişiriyorum. Birisini de şöyle fırına atayım. Acaba ne kadar sürede pişecekler? Ay bir hemen yanmaya başladı. Ay. Alsam mı? Ay çok sıcak. Huh. Ay poşete atıverdim sıcak diye. Şu tabağı alayım bari. Tamam. Şimdi sushi'leri pişirdim. Ama maalesef ki bunu size çekemedim. Çünkü maalesef ki kameramın şarjı bitmiş. Ben de şimdi şarj ettim. Siz görmüyorken de denemek istemedim. O yüzden kameramın şarj olmasını bekledim. Evet ya, sen de bayağı arkadaşları önemsiyorsun. Ay teşekkür ederim. Neyse şimdi buraya kamerayı koyuyorum. Görüyorlardır bizi değil mi? Görüyorlardır, görüyorlardır. Tamam, birini arkadaşım birini de ben deneyeceğim. Yani zaten önceki senelerden de gördüğümde yani damak tadımız çok farklı değildi. O yüzden yani farklı kişilerin denemesi bence çok da önemli değil. Özellikle ikimizken. Evet, sen hangisini denemek istersin? Ben şu kuyruklu olanı denemek isterim. Kuyruklu? Tamam. Şöyle eline versem çok mu sıcak olur? Yok ya, soğumuştur. Şarj olmasını beklerken soğumuştur yani. Doğru diyorsun. Şimdi tamam, veriyorum sana onu. Ben de diğerini alayım. Şöyle. Şimdi deneyeceğiz, tamam mı? Aynı anda. Tamam. Peçete alsa mıydık? Peçete var mı ki? Yok mu? Yok. Ha. O zaman tamam. Böyle deneyeceğiz. İlk önce kim deniyor? Aynı anda denemeyecek miyiz? Doğru dedin. 1, 2, 3. Ay yemedim.
Aa. Aslında o kadar kötü değilmiş. Evet, pişince bence çok güzel oldu. Ay çok sevindim. Ben de. Yani gerçekten pişince güzel oldu. Bence sushi'yi pişirerek yapmalılar ha. Bence de ya, çok güzel olmuş pişirince. Evet, kesin pişirerek yapmalılar. Biz bence pişirilmiş sushi diye bir dükkan açalım ha. Çok para kazanırız. İnsanlar denemek için gelir, bayılır. Of, çok güzel. Hayallere bak. <laughs> Biraz ileriye kaçmış olabilirim. Evet. Yani arkadaşlar ben gerçekten pişirilmiş sushi'yi çok beğendim. Ben de beğendim. Yani kuyruklu olan da güzeldi. Ona kuyruklu demesen mi acaba? Tamam. Yani gerçekten pişirilmiş sushi'ler bence çok güzeldi. Yani orada dükkandayken yediğim sushi'yi pişirirsem nasıl olur bilmiyorum ama bu sushi'ler güzeldi yani. Siz de denemek istiyorsanız bence pişirin. Tabii çiğ de yiyebilirsiniz denemek istiyorsanız. Bence çiğ yemeyin. Ben bir kere tatmıştım. Yani o gün bütün gün kusmuştum. Yani arkadaşımı duydunuz. Tercih sizin. Evet arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik. Yani amacımızı yaptık. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.